Merhabalar, kolay gelsin. Ali Kenanoğlu ben, H D P İstanbul Milletvekili. Merhaba abi, kolay gelsin. Arkadaşlar merhabalar. Merhaba, Ali Kenanoğlu ben. H D P İstanbul Milletvekili. Kolay gelsin, kolay gelsin.
Babası rahatsız.
Hani sözler ya. Onlar bir gün için beni istiyorlar. Talepte bulunduğumu yani söylerim. Yaparız. Benim arabanın arkasında çanta var. Benim çantamı biliyorsun. Sen o çantayı bir getir. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız? Ne var ne yok? Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Aynı zamanda Balıkesir Büyükşehir adayları. İçeri gel, beraber orada konuşalım. Biz gittiğimiz yerlerde e, özellikle bizim köylerimizin, bizim toplumumuzun çok ciddi sorunlara, sıkıntılara sahip olduğunu biliyoruz. E, ama şunu demiyoruz, bize Selahattin Demirtaş çok önemli bir şey öğretmişti benim aklımda, onun bize verdiği briefingden kalan. E, siyaset, gittiğiniz yerde siyasetçi yalanı söylemeyin. E, samimiyetinizi ve kendinizi e, o samimiyetle ifade edin. E, mutlaka insanlar sizi anlayacaktır demişti. E, biz de o düsturla hareket ediyoruz ve şunu e, ifade ediyoruz. Diyoruz ki evet, bizim köylerimizin çok sorunları var. Biz zaman zaman bu sorunları alıyoruz, derliyoruz, toparlıyoruz. Fakat biz parlamentoda bu sorunları çözebilecek imkana sahip değiliz. En nihayetinde e, muhalefet partisiyiz. Dolayısıyla hele hele tek adam rejiminin olduğu bir yerde e, muhalefet, herhangi bir muhalefet partisinin bu sorunları çözme imkanı da yok. otuz bir Mart yerel seçimleri konusunda partimizin iki tane ana temel stratejisi var. Bunlardan bir tanesi Kayyımların e, el koyduğu belediyelerimizdeki bütün o A K P, M H P e, zihniyetini geriletmek ve kayyumlardaki belediyelerimizin tamamını geri almak üzerine bir siyaset belirledik. Şimdi e, arkadaşlar şöyle bir şey, biliyorsunuz bizim e, konuşmalarımızı, bizim söylemlerimizi, bizim söylediklerimizi maalesef ki televizyonlarda, gazetelerde vermiyorlar. Buradan kaynaklı olarak da herkes bizim için her şeyi söylüyor. Ancak biz kendimizi anlatma imkanına sahip olamıyoruz. Buradan kaynaklı olarak bizim belediyelerimizle ilgili yedi gün yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün müfettiş görevlendirdiler. Bütün belediyelerimizi didik didik geceli gündüzlü taradılar, aradılar. Hiçbir şekilde yolsuzluk, hırsızlık, onların dediği gibi işte dağa para gönderdiler, şuraya para gönderdiler bir gibi bir tane bilgiye, belgeye, hiçbir şeye ulaşamadılar. Eğer, eğer ulaşmış olsalardı zaten bunu davulla, zurnayla e, kendi televizyonlarından günlerce yayın yaparlardı. Netice itibariyle kendilerince bu, bunu bulamadılar ve arkasından uydurdukları bir siyasi kararla bizim belediye başkanlarımızın, eş başkanlarımızın hepsini, hemen hemen hepsini görevden aldılar. Yerine de işte kayyum dediğimiz kayyumlar atadılar. Demokratik olmayan bir yol ve yöntemle bunu yapıyorlar. Biz tabii şuraya, şunu dedik yani bu bizim açımızdan onurdur, onur meselesidir. Biz kayyum atanan bütün e, il, ilçe, belde, belediyelerimizin tamamını geri alacağız. Şu anda hiçbir şekilde siyaset yapmıyorlar. Yani çıkıp ya bu ülkenin ekonomik sorunu ne olacak? Bu işsizlik meselesi ne olacak? Ondan sonra bu belediyeler nasıl yönetilecek? Bu belediyelerin sorunları nedir, nasıl olacak? Bunları hiç konuştukları yok. Ee, tabii şu sıkıntı var. Kimi e, küçük ilçelerde, kimi küçük beldelerde, yani seçmen sayısının e, bin olduğu, işte oy e, yedi yüz oyla altı yüz oyla e, belediye başkanlığının e, belirlendiği kimi yerlerde bu asker polis kaydırmaları dediğimiz, e, işte sandık birleştirmeleri dediğimiz ya da işte oraya e, nüfus bindirmesiyle ya da işte biliyorsunuz şu an işte bu birkaç seçimdir uyguladıkları güvenlik görevlisi dedikleri şahıslar, askerdir, polistir. İşte bulunduğu sandıkta oy kullanabiliyor. Yani e, böyle bir şey de çıkarttılar. Bunlardan kaynaklı olarak kimi küçük yerlerde yani elli oyun, yüz oyun belirleyici olduğu kimi yerlerde sorunlar yaşayabiliriz.
Bizim partimiz herkesten daha güçlü kadın konusunda. Ve toplumda birçok şeyde kadını görmek mümkün değil. Yani kadına bakıyorsunuz ki Ev işlerinde yer veriliyor, öğretmenlikte, hemşirelik gibi mesleklerde yer veriliyor ama diğer alanlarda yok sayılıyor. Yine kadınlara bakıyorum parti çalışmalarda hiç beklemediğimiz partinin kadınları eline broşürler alıyor, kapı kapı dolaşıyor. Ama yönetim kademesine geldiği zaman kadınlara yer verilmiyor. Bunu görüyorsunuzdur öbür partilerde. Yani birçok erkekten daha çok kadın ev çalışması yapıyor. Ama yönetime gel- gelince kadın yok sayılıyor. Sadece Halkların Demokratik Partisi'nde bu güçlü şekilde katılım sağlanıyor. Teşekkür ediyorum.
Toplumun en çok kadınları ezildi yani ve toplumun kadınlarına çok fazla hakaret yapıldı. Biz de şunu göstermek istedik mecliste. Bir Alevi kadın nasıl olur? Ne söyler, nasıl davranır, nasıl hayata bakar? Biraz buradan anlatmak istedik ve belki en büyük şeyimiz şuydu. Bu kadar ahlaksızlıkla ilgili suçlanan ama aslında bu coğrafyanın en ahlaklı toplumu olarak değil mi bizler? Bir şekilde kendimizi anlatmaya ihtiyacımız var. H D P'de bunun kanallarını açan partilerden biri. Şimdi ben bu köye gelip de mesela şu soruları duyunca şöyle üzülüyorum arkadaşlar. Biz hakikaten de şu son dört yıldır anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi. Yani bu A K P'ye kafa tuttuğumuz için. Gerçekten de kafa tuttuk, direndik. Yani şunu söyledik yani bu coğrafya, insanlığın doğduğu coğrafya, burada insanlık yaşayacak mutlaka. Ama insanca şeylerle yaşayacak. Mesele Kürt, Türk, Alevi, Sünni meselesi değil. Dikkat edin, A K P insanlığımızı elimizden alıyor yani. Bizi hırsızlığa maruz bırakıyor. Bizi yolsuzluğa, düşmanlığa maruz bırakıyor.